Gülin Hanım merhaba.
<chuckles> Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, harikayım. Siz nasılsınız?
Hava güzel.
Hava çok güzel ya, hava harika. En sevdiğim havalar, bahar geliyor.
Bir-
Bir sürü, bir sürü, bir sürü şey oldu. Bu kış biraz herkes için bence çok yorucu geçti. Uzun zamandır da iklim değişikliklerinden dolayı soğuk bir kış görmemiştik. Çok soğuk ve herkesin de bence psikolojisini olumsuz etkileyen, zorlayan bir kış oldu. O yüzden bahar iyidir. Bahardan çok umutluyum. Şu andaki hava değişimi hepimize çok iyi gelecek. Bayağıdır bu bahar havalarını bekliyordum açıkçası.
Neler yapıyorsunuz onun dışında?
Ne yapıyorum? Bu sezon dizimiz finalize oldu, sonbahar, yani kış başında. Dolayısıyla bol bol aslında devam eden işleri takip ettim. Yeni projelere odaklandım. Yeni sezona biraz daha odaklıyız bu dönem. Yeni işlere bakıyoruz. Benim bir yoga eğitmenliğim var oyunculuğun yanı sıra. Dolayısıyla hani böyle ara geçiş zamanlarında da öğrencilerim, uzun zamandır ders verdiğim özel öğrencilerim var. Onlarla ilgileniyorum. Atölyeler düzenliyorum. O yüzden bol bol atölye çalışmalarıyla geçti açıkçası. Şimdi bu bahar dönemi içinde planladığım bir atölye çalışması var. Uzun zamandır yapmak istediğim bir şey yapıyorum. Bu da yoganın aslında bir yaşam sanatı olduğuna inanıyorum. Hayatta kalmak için, günümüzde artık her şey hayatta kalabilmek adına olduğundan dolayı yaşama devam etmek ve kendi içimizde daha güçlü, daha konforlu, yapmamız gerekenleri daha kendi adımıza motive olabildiğimiz bir şekilde yapabilmek ve gerçekleştirebilmek. Aslında hayatımıza huzurlu devam edebilmek için bence hepimizin kendimizle çalışması kesinlikle çok yardımcı oluyor. Yoga da bu metotlardan biri. Dolayısıyla ben yoga ile birlikte kendimde çok yardım edici yöntemler buldum. Bunu da zaten dediğim gibi atölyelerle, derslerle, mümkün olduğunca insanlarla paylaşıyorum. Ama asıl oyuncuların bu anlamda kendine yenilikler katması gerektiğine çok inanıyorum. O yüzden daha oyunculara yönelik, yani aslında isteyen herkesin katılabildiği ama bir oyunculuk okulu altında, Acting Lab okulu altında bir proje geliştirdik. Ayşe Berkiş'le birlikte, onlarla zaten bir şeyler yapmak çok istiyordum. Bu dönem çok sevdiğim daha modern eğitimler ve pek çok alanda güzel gelişmeler katıyorlar oyuncu adaylarına ve oyunculara. O yüzden onlarla birlikte bunu yapmaktan da çok keyif alıyorum. Birlikte bir yaratım sürecine girdik. Daha oyuncuların kendini her zaman sahneye hazır hissettiği, yani aslında sahneye yönelik oyunculuk metotlarında hazırlık aşamasına geçmeden bile önce düzenli pratikte kendilerini her zaman hazır hissettikleri ve kendilerine daha derin bağ kurdukları bir nefes, meditasyon ve yoga atölyesi olacak. Bununla bir süredir meşguldüm. Bunun içeriğini hazırlamakla meşguldüm.
Dediğim gibi, bir yandan da, senaryoları okuyoruz, değerlendiriyoruz. Bu da klasiktir ama <chuckles> gerçekten de öyle geçiyor zaman.
<chuckles> Oraya geleceğim. Atölye ne zaman olacak? Var mı?
Atölye yakında. Şimdi, yeni duyurduk zaten ama 26 Nisan'da başlayacak 4 haftalık, cumartesi pazar sabahları olacak bir 4 haftalık program hazırladık.
Peki efendim, yaz geliyor. İnsanlar diyet yapmaya başlıyor. Yani sadece diyet yeterli midir? Yani aslında sadece spor yapsalar hiç diyete lüzum yok mu? Siz de oldukça fitsiniz. Görüşünüz nedir yani?
<laughs> Bir emek.
<chuckles>
<laughs> Ya, hayır, ben hiç her zaman şundan yanayım, ben beslenme üzerine de farklı çalışmalar yürütüyorum. Özellikle bahar dönemlerinde, bahar detoksları ve daha iyi beslenme alışkanlıkları elde etmek üzerine bazı çalışmalar da yürütüyorum. Beslenme konusunda şöyle düşünüyorum, ben yemek yemeyi çok seviyorum. Dolayısıyla herkes sevdiği şeyleri yiyebilir, tüketebilir ama her zaman insan önce, dediğim gibi yoganın en güzel sağladığı aslında faydalardan biri bu. Her daim bedeninde nasıl hissettiğini ve neye ihtiyacı olduğunu fark edebiliyorsun, anlayabiliyorsun kendini. Dolayısıyla doğru beslenmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Bir şeyi sürekli yapmak değil, temelde beslenme alışkanlıklarını insanlar daha kendilerine iyi gelen, hücrelerini besleyen doğru gıdaları seçerlerse sevmiyor olabilirler. Herkes sebze meyve, örnek veriyorum, sevmek zorunda değil ama beden öyle bir şey ki tükete tükete kendini alıştırıyor ve yeni bir program uygulamaya koyuyor beyin. Dolayısıyla artık sevmediği şeyleri bir noktadan sonra alışkanlık hâline getirip sevmeye ve damak tadı da ona göre evrilmiş oluyor. O yüzden aslında temelde bence sürekli diyetlerle bedene, işte, bir şekilde toksin yükleyip sonra da diyet yapıp başka bir forma çevirmek için hırpalamak yerine temelde iyi bir beslenme disiplinine sahip olup ara sıra da serseriliklerle bence keyif yapıp hiç de stres yapmadan hayatın tadını çıkarıp bir denge yaratmaktan yanayım.
Yani her konuda tecrübelisiniz. Beslenme, spor, yoga. Bunu mesela bir televizyon programında böyle yani bütünleştirmek, öyle bir düşünceniz var mı? Bir sürü izliyoruz.
Ne güzel olur. Yani televizyon programları, bunlara, böyle şeyleri aslında, hani, evimizin içinde kendimize daha derin bağ kurduğumuz, evin içinde kendi kendimize kaldığımızda kendimizle nasıl çalışacağımızı, kendimizi daha iyi besleyeceğimizi, düşünce kalitemizi, nefes alma kalitemizi, yaşam kalitemizi arttırabileceğimiz pratikleri öğrendiğimiz ve bunları paylaştığımız televizyon programları olsun. En önde ben koşarım zaten. Çok isterim tabii ki.
Evet. Şimdi şeye geleceğim. En son Gizli Bahçe dediniz. O da biraz erken final yaptı gibi oldu.
Evet, dediğim gibi kışı başı bitirdik.
Baktığımız zaman birkaç dizi de hani böyle erken final yapıyorlar.
Hı hı.
Yani bunun sebebi nedir? Yani çok güçlü kadroları oluyor. Çok iyi kadrolar oluyor. Güzel reytingi olan da var ama bazen bitiyor, erken oluyor.
Ya, şöyle, Herkes çok emek veriyor. Yani benim bildiğim en temel bir şey var ki bu işi yapmak çok büyük gönül ve aşk işi. Oyunculuk açısından söylüyorum. Bir projede bütün ekipler çok sevgiyle ve emek vererek çalışıyorlar ve işleri her zaman en iyi noktaya gitsin isterler. Hepimiz için öyle ama yani oyunculuk dediğim gibi zaten tamamen bir aşk ve gönül işi. O yüzden hani söylüyorsunuz ya işte çok iyi kadrolar bir araya geliyor, çok iyi şeyler ortaya çıkıyor ama her zaman işin ticari kısmında sanıyorum ki çok daha farklı kanal yöneticilerin, yapımcıların bildiği ve konuştuğu başka türlü bir matematik var herhalde. Dolayısıyla aslında neye göre ölçülüyor, nasıl değerlendiriliyor bilmiyorum ama herkesin çok severek bir şeyleri çok iyi yapmak istediğini biliyorum. O yüzden eminim ki tüm emeklerin karşılığını bulduğu başka süreçler de olacaktır. Bu dönem televizyon dünyası sanırım biraz böyle.
Bu boşlukta nasıl bir psikoloji oluyor oyuncu açısından? Zor mu oluyor? Yani depresyona girenler oluyor, iş alamadığı için. Yani oyuncu sürekli iş almak zorunda mıdır?
Ah!
O boşlukta siz neler yapıyorsunuz en azından? Ne yapmaları lazım?
Yani, oyuncu, ben kendi adıma söyleyebilirim. Bilmiyorum, herkesin tabii ki yaşam biçimi farklıdır. Ama ben yaratmayı, oynamayı ve yaşamayı çok seviyorum. Bunun parçası olmayı ve her daim bir şeyler üretmeyi çok seviyorum. Çok aşığım bir kere her şeyden önce. İşime çok aşığım, sektörü çok seviyorum. Dolayısıyla bir de işkoliyim ben. Hiperaktifim bu anlamda da. Yani sürekli çalışayım, setten sete koşayım, çok seven bir oyuncuyum. O yüzden bu ara geçişleri zaman bir projeden bir projeye geçerken ya da bir iş beklemediğimiz zamanda bittiğinde yeni bir işe kanalize olduğumuzda o dönemlerde mümkün olduğunca ben çareyi kendimle ilgilenmekte buldum dediğim gibi. Her zaman her an her şey olabilir. Bunu gördüm ben yaşamımda, hayatımda. Her an her şey olabileceği için ben her zaman aslında her an bir projeyle çok yoğun çalışacağım bir evreyi geldiğini biliyorum. Dolayısıyla o aradaki zamanlarda mümkün olduğunca dinlenmek, kendimi beslemek, oyun çalışmak, oyun okumak, yogaya ağırlık vermek, derslerime ağırlık vermek, mümkün olduğunca hayatta faydalı bir şeyler, üretken bir şeyler yapabilmek adına yani daha iş geliştirmeye bakıyorum. Durağan olmayı sevmiyorum. O yüzden dediğim gibi farklı alanlarda farklı işler geliştiriyorum. Bir yandan sektörü takip ediyorum, diğer projeleri takip ediyorum. Dolu dolu geçiyor aslında benim zamanım.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.